Merhabalar. Bu videoda size evleneceğiniz kişinin mesleği hakkında ve nerede tanışacağınıza dair çok çok önemli bilgiler aktaracağım. Öncelikle belirleyici etkenlerle başlayalım. Kadın haritalarında Güneş ve Mars'ın konumuna, erkek haritalarında ise Ay ve Venüs'ün konumuna bakıyoruz. E, asteroidlerde ise erkeklerde Ceres'e, kadınlarda Juno'ya bakıyoruz ve yine erkeklerde Eros'a, kadınlarda Psyche'ye bakıyoruz. Bir diğer önemli etken ise yedinci evin yönetici gezegenidir. Haritamızda öncelikle yedinci evin yönetici gezegeni, yönetici burcunu tespit ediyoruz. Daha sonra o burcun yönetici gezegeni haritamızda nerede konumlanmış ona bakıyoruz. Bilmeyen arkadaşlarımız için burada burçlar ve yöneticilerinin e, tablosu var. Buradan bakıp e, tekrar kontrol edebilirsiniz. Evet, şimdi geçelim asıl meselemize. Az önce bahsettiğim e, gezegenler, asteroidler ya da yedinci evin yönetici gezegeni birinci evinizde konumlanmışsa hangi meslekler getirebilir evlilik olarak? E, liderlik pozisyonunda bulunan kişiler, kendi işini kuranlar, bir sektöre ilk girenler, tek başına çalışanlar, patronlar, bütün spor dalları, demir çelik sanayi, metallerle ilgili işler, girişimcilik, silahlarla ilgili meslekler, inşaat sektörü, enerji sektörü, cerrahi, askeriye, polis, güvenlik, sanayiciler, itfaiye, ateşle ilgili işler, mekanik işler, şoför, pilot, şovmen, araştırmacı, teknisyen gibi meslekler verebilir. Ayrıca yedinci evinizde Mars konumlanmışsa yine bu mesleklerle alakalı evlilik gelebilir. Şimdi derseniz ki hangi çevrelerden tanışacağız? Bu evle alakalı aslına bakarsanız belirli bir çevre yoktur. Çünkü bu kişiler hangi çevreye girerse girsin çok fazla beğenilirler, ilgi merkezleridir. Yani her yerden ilişki fırsatı doğabilir bu kişilere. Çok fazla beğenen e, e, talipleri vardır. E, etrafında hatta hayran kitleleri vardır. O yüzden belli bir çaba göstermesine gerek yoktur. Çok fazla talebi vardır. O yüzden bu kişiler egosunu be- besleyen kişilere de yönelebilir evlilik olarak. Ya da ilk görüşte aşkın e, evidir burası. İlk görüşte böyle aşık olduğu kişilere de kişi yönelebilir. Ama seçimini kendi yapacaktır. Onu belirtmiş olalım. İlişki fırsatı her yerden gelebilir. Çok fazla talep var. E, egoyu besleyen ya da ilk görüşte aşkla alakalı bir evlilik teması getirebilir. Evet, şimdi geçelim ikinci eve. Önce mesleklerden bahsedelim. Aile şirketi, restoran, e, aşçılık, finans, ticaret, sesin kullanıldığı alanlar, ses sanatçısı, toplum önünde konuşan kişiler, öğretmen, lüks eşyaların alınıp satılması, aksesuar, takı, kozmetik, müzik, oyunculuk, mülklerle ilgili meslekler, banka işleri, terzi, moda, mimar, kuyumculuk, heykeltıraş, çiftçi, bankacı, emlakçı, muhasebeci, ressam gibi meslekler getirebilir. Ve yine yedinci evde Venüs konumlanmışsa e, bu tür mesleklerle alakalı evlilikte getirebilir. Şimdi hangi çevrelerden tanışacağınız derseniz.
E, para kazanılan her türlü yerler, ekstra gelir elde edilen yerler, paranın değerlendirildiği yerler, bankalar, A T M'ler, finans çevreleri, iş yeri, döviz büroları gibi çevrelerden bir evlilik şansı getirebilir. Şimdi geçelim üçüncü eve. Önce mesleklerden bahsedelim. Bilgi işlemleri, el becerilerini kullanarak, kullanarak yapılan işler, kardeş, kuzen, komşu veya eski dostlar ile iş kurma, beraber çalışma, medya ve gazetecilik, yazarlık, spikerlik, çeviri işleri, editörlük, yayıncılık, muhasebecilik, iletişimle alakalı olan tüm meslek alanları, satış pazarlama, danışmanlık, öğretmen, reklamcılık, edebiyat, muhabir, çevirmen, katip gibi meslekler getirebilir. Ve yine Merkür yedinci evde konumlanmışsa bu meslek gruplarıyla alakalı evliliklerde getirebilir. Şimdi derseniz ki nereden tanışacağız biz bu partnerle? Üniversiteye kadarki eğitim çevreleri, kısa yolculuklar, trafik, araba alım satımı, bakım ya da bakımla alakalı tanıştığınız çevreler, satış pazarlama çevreleri, komşular, akrabalar, mahalleniz, yürütülen evrak işleri, imzalarınız, sosyal medya, kısa sertifika programları gibi çevrelerde bulunuyorsanız buralardan bir evlilik yapma gibi etkiler söz konusu olabilir. Şimdi geçelim dördüncü eve. Önce mesleklerden bahsedelim. Herhangi bir kurumun kurucusu olma, evden çalışma, aile, aile ile yapılan işler, özellikle anne ile beraber çalışma, ev yapımı ve düzeniyle ilgili işler, inşaat, mimarlık, iç mimar, peyzaj mimarı, dekorasyon, mobilyacılık, emlak, gayrimenkul, araçlarla ilgili meslekler, denizcilikle ilgili meslekler, balıkçılık, kaptanlık, tarım, bakıcılık, yemekle ilgili meslekler, aşçılık, restoran işletmeciliği, otelcilik, antikacılık, ithalat, ihracat, senaristlik, yazarlık, böyle evden yapılan işler. Çocuk doktoru, hemşirelik, ebelik, tarihçi, sahaf, antikacı gibi meslekler getirebilir. Ayrıca yedinci evde ay konumlanmışsa yine bu mesleklerde bulunan kişilerle evlilik şansı da getirebilir. Şimdi derseniz ki hangi çevrelerden tanışacağız? Memleketinizde, köyünüzde bulunan kişiler, atalarınızın yerleşim yerin, yerinde bulunan kişiler, gayrimenkul ya da emlak danışmanları ya da bu çevrelerden tanıştığınız kişiler, tarımla ilgili çevrelerden e, e, eş seçmenize yol açabilir. Evet, şimdi geçelim beşinci eve. Önce beşinci evle alakalı mesleklerden bahsedelim. Eğlence sektörü, yayıncılık, finansal plan, plancı, borsa ile ilgili işler, sanatçı, özellikle sahne sanatları, çocuklarla ilgili işler, yaratıcılıkla ilgili bütün işler, devlet işleri, politika, din, hukuk, yatırım, diplomasi, yönetmenler, yöneticiler, iktidar sahipleri, hükmediciler, hobiler, organizasyonlar, kumarhane işletmecisi, oyuncu, gece kulübü işletmecisi, genel müdür, öğretmen, profesör, modacı gibi meslekler getirebilir. Yine yedinci evde güneş bulunuyorsa bu tür mesleklerle alakalı evlilikler getirebilir.
Şimdi hangi çevrelerden e, tanışacaksınız onlardan bahsedelim. Hayattan keyif aldığınız etkinlikler, sinema, tiyatro, müzik, eğlence organizasyonları, moda etkinlikleri, gittiğiniz kafeler, canlı müzikler, e, hobilerinizi gerçekleştirdiğiniz yerler, resim, müzik, el sanatları gibi e, onları öğrendiğiniz mekanlar gibi yerler. Borsa, şans oyunları, kumar gibi alanlardan tanışılan kişiler e, hayatınıza evlilik olarak girebilir. Şimdi geçelim altıncı eve. altıncı evle alakalı mesleklerden bahsedeyim öncelikle. Detayların önemli olduğu işler, editörlük, eleştirmen, analiz, muhasebe, sağlık sektörü, şifacılık, tıp, hemşirelik, psikolog, doktor, eczacı, evcil hayvanlarla ilgili meslekler, herhangi bir alanla ilgili verilerin toplanması, karşılaştırılması ve kategorize edilmesiyle ilgili meslekler, İstatistikçi, matematikçi, bilgisayar mühendisi, her türlü hizmet sektörü, servis sektörü, otel işletmeciliği, garson, sekreter, model, devletin halka hizmet verdiği bütün e, pozisyonlar, devlet memurlukları, her türlü danışmanlık, hakim, avukat, temizlik ve hijyenle alakalı meslekler, bakıcılık gibi e, meslekler verebilir. Yine e, yedinci evinizde Merkür varsa e, bu tarz e, mesleklerle alakalı evlilikler getirebilir. Onun bilgisini de vermiş olalım. Şimdi e, e, hangi çevrelerden tanışacaksınız dersek, İş ortamından tanışılan kişiler, herhangi bir konuda hizmet alınan kişiler ya da hizmet verilen kişiler, evcil hayvanlarınız vasıtasıyla tanıştığınız kişiler, sağlık hizmeti alınan veya sağlık hizmeti verdiğiniz çevreler, gidilen spor salonları, beslenme ve diyetle ilgili tanışılan kişiler, e, kişilerle evlilik getirebilir. Şimdi geçelim yedinci eve. Önce yedinci evle alakalı mesleklerden bahsedelim. Bankacılık, hukuk, özellikle avukat, ortaklarla çalışma, siyasetle ilgili işler, yurt dışı temasları, danışmanlık, hakim, mimar, zevklere hitap eden lüks harcamaları ilgilendiren meslekler, sanatsal işler, kozmetik, güzellik, moda, reklamcılık, ev dekorasyon, evlilikle ilgili bütün meslekler, düğün organizasyonları vesaire, kuaför, estetisyen, parfümeri gibi meslekler. Yine yedinci evde Venüs bulunuyorsa bu saydığım mesleklerle alakalı bir evlilikte getirebilir. Hangi çevrelerden tanışacak e, derseniz, İş ortağı konumunda bulunan kişiler, danışanlarınız ya da sizin danıştıklarınız, bir imza, vekalet, protokol ya da mutabakat çerçevesinde bir araya gelinen çevreler, açık düşman ya da rakip konumunda bulunan kişiler, sizin konumunuza zıt olan kutuplaştığınız profilde bulunan kişiler, düğün organizasyonlarında tanıştığınız kişiler olabilir. Şimdi geçelim sekizinci eve.
Önce mesleklerden başlayalım. Doğaüstü güçlerle çalışan, e, güçlerle çalışan herhangi bir meslek, spiritüel işler, okültizm, terapist, psikoloji, yoga öğretmeni, meditasyonla ilgili meslekler, finans sektörüyle ilgili bütün işler, bankacılık, yatırımcı, borsa, sigorta, yeraltı dünyası, değerli madenler, elmas, pırlanta, araştırmacılık, arge, polis ve güvenlik, istihbarat, ajan, kimyasallarla ilgili meslekler, sigorta, doktorluk, matematikçi, cerrah, madenci, bilim insanı, araştırmacı, dedektif, polis, astrolog, sigortacı, jinekolog, ebe, psikiyatr, casusluk, ölüm veya uzun ömürlülüğü araştıran meslekler olabilir. Ve yine e, Plüton yedinci evinizde bulunuyorsa bu tür e, mesleklerle alakalı bir eş e, durumu da getirebilir. Şimdi hangi çevrelerden tanışacağız derseniz, miras, nafaka gibi çalışmadan başkalarının üzerinde elde ettiğiniz gelirlerle ilgili süreçleri yürütür, yürütürken tanıştığınız kişiler. Hastane ortamları, gizli amaçlarınız ve araştırmalarınızı yürütürken tanıştığınız kişiler. Vergi daireleri ya da borçlarınız, e, borçlandığınız ve e, kişiler e, ya da kurumlar e, kurumlarda tanıştığınız kişiler. Ee, yaşanılan bir krizde yardım eli uzatan kişiler, ee, okült konular ya da psikolojik danışmanlık almak üzere bulunduğunuz ortamlar, takıntı haline getirdiğiniz durumlarla ilgili süreçlerde tanıştığınız kişiler. Atıyorum bununla alakalı bir tedavi görüyorsunuzdur. Orada tanıştığı, tanıştığınız bir kişi olabilir örneğin. Evet, şimdi geçelim bir sonraki dokuzuncu evimize. Önce mesleklerden bahsedelim. Havaalanında bir iş, filozof, uzak mesafe işler, yurt dışı bağlantılı işler, yabancı kültürlerle ilgili işler, işinde uzman olan kişiler, yani o işin en bilgili, bilgili kişisi olan kişiler. Ee, her türlü hukukla alakalı meslekler, profesörlük, dış ticaret, turizm, kültürlerin tanıtımı, rehberlik, uluslararası finans, öğretim görevlisi, din adamı, felsefeci, gezgin, seyahat acentası sahibi, gemici, çevirmen, binicilik öğretmeni, halkla ilişkiler uzmanı, dansçı, reklamcılık, medya, kütüphaneci gibi meslekler olabilir. Ve yine e, yedinci evinizde Jüpiter konumlanmışsa bu tarz e, meslekler verebilir. Onun bilgisini de vermiş olalım. Şimdi hangi çevrelerden tanışacaksınız dersek, liseden sonraki akademik eğitimle, eğitimlerinizde tanıştığınız kişiler, yurt dışı turizm ve uzun yolculuklarda tanıştığınız kişiler, yabancı uyruklu ya da uzakta bulunan kişiler, mahkemeler, hak hukuk mücadelelerinizde tanıştığınız kişiler, medya ve yayıncılık çevrelerinden tanıştığınız kişiler, din ya da felsefe ile ilgili eğitimlerde ya da ziyarette tan- ziyaretlerinizde tanıştığınız kişiler olabilir.
Evet, şimdi geçelim onuncu eve. Önce meslekler, mesleklerden bahsedelim. Güç, statü, ün, şöhret ve verim getiren işler. Siyaset, baba ile çalışma ya da babanın mesleği. Otorite sahibi olma, mimarlık, emlakçılık, yapı ticareti, ölüm ve e, ölüm ve yaşlılıkla alakalı meslekler, sigortacılık, madencilik, tarım, makineler, menajerlik, politika, devlet işleri, memurluk, müdür, iş adamı, mühendis, asker, matematikçi, arşiv, gayrimenkul, arkeolog gibi meslekler. Ya da yedinci evinizde Satürn bulunuyorsa e, bu tür mesleklerle alakalı da eş de getirebilir. Şimdi e, onuncu evinizde olduğu zaman hangi çevrelerden e, tanışabilirsiniz? Onlarla ilgili bilgi verelim. İş ve kariyer çevreleri, kamuya ait alanlar ve kurumlar, e, patronlar, üstler, otoriteler olabilir. Toplum önünde bulunan saygın kişiler olabilir, eş olarak seçtiğiniz kişiler. Şimdi geçelim on birinci eve. Önce mesleklerden bahsedelim. Grup çalışması gerektiren işler, servis sektörü, gönüllü çalışmalar, sosyal işçiler, öğretmen, arkadaşlarla çalışma ya da arkadaşlarla iş kurma, büyük finansal gelirleri olan meslekler, sosyal medya ile ilgili işler, bilgisayar, her türlü yeni teknoloji, danışmanlık, astroloji, felsefe, mühendislik, bilim adamı, kaşif, elektrik işleri, laboratuvar, laboratuvar işleri, elektronik bilgisayar mühendisi, mucit, elektronu, astronot, uzay araştırmacısı, meteorolog, elektronik, bilim kurgu romanı yazarı, proje bazlı işler, yenileme ya da modernizasyon çalışmalarını ilgilendiren meslekler olabilir. Ve yine yedinci evinizde Uranüs bulunuyorsa bu tür mesleği olan biriyle evlilik yapabilirsiniz. Bu manayı da taşır. Evet, şimdi geçelim on birinci evinizle alakalı tanışacağınız çevreler nedir? Bunlarla ilgili bilgi verelim. Arkadaş ortamınızda tanıştığınız kişiler, kalabalık ortamlar, konser, miting, geziler, sosyal yardım çevreleri, dernekler, vakıflar, düşünce kuruluşları, partiler, size böyle burs ya da proje desteği veren çevrelerden ya da çevrelerde tanıştığınız kişiler, böyle size yardımda bulunan, yol gösteren kişiler ya da o çevrelerden tanıştığınız kişiler de olabilir. Şimdi geçelim bir sonraki eve. Evet, on ikinci ev. Önce mesleklerden bahsedelim. Denizcilik ve uzak diyarlarda yapılan meslekler, yurt dışı bağlantılı, e, bağlantısı olan işler, yardım işleri, kapalı alanlar, hastaneler, hapishaneler, hasta bakıcılığı, veteriner, psikoloji, spiritüel işler, hayal dünyası, yaratıcılık gerektiren meslekler, şair, fotoğrafçılık, sinema, yazarlık, kozmetikçi, sıvı formda ya da su ile alakalı meslekler, petrol ve ilaç sanayi, yüzücü, geç, yüzücüler, geçmişin izi, izini ya da gizem, gizemli olayları araştıran meslekler olabilir.
E, ayrıca e, yedinci evinizde Neptün konumlanmışsa yine bu tür mesleklerle alakalı evlilik getirebilir. Onun bilgisini de vermiş olalım ve geçelim hangi çevrelerden tanışacaksınız. Hem ruhen hem de bedenen şifalandığınız mekanlar, hastaneler, eczaneler, ibadet yerleri olabilir. Ee, ya da meditasyon, yoga merkezleri de olabilir. Uzak yerlerde bulunan kişilerle alakalı bir ilişki de doğabilir. Ya da geçmişten tanıdığınız kişilerle alakalı bir evlilik ya da kadersel rastlantılar, yani kadersel bir şekilde tanışıp bir evliliğe de dönüştürebilirsiniz ilişkinizi. Evet, kısaca aktaracaklarım bunlardı. Ee, evlilik tarihiyle alakalı da başka bir video var. Ee, şimdi bu e, evlilikle alakalı gezegenlerinizi ya da meslekle alakalı gezegenlerinizi tespit ettikten sonra oradan ne zaman evleneceğinize dair bilgileri de bakıp e, kontrol edebilirsiniz. Onu da bu videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim özellikle. Ee, kısaca aktaracaklarımız bunlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, ilk defa izleyen arkadaşlarımız için de mutlaka e, aramıza katılmanızı bekliyoruz. Ee, biz böyle çok güzel bir aile olduk. Mutlaka sizi de bekliyoruz. Tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.